Biliyorsunuz organik gıda, organik gıda diyoruz. Artık organik kozmetiklere de sıçradı. Ben tercih ediyorum. Organicum ne?
Evet, demin söylediğiniz gibi aynı organik gıdalarda olduğu gibi Organicum şampuan da yüzde yüz organik sertifikalı bitkiler kullanarak ürettiğimiz bir saç bakım ürünü.
Heh.
Organicum'da biz e, organik hidrosol olarak adlandırılan ve tamamıyla saf bitki öz suları içeren bir karışımdan faydalanıyoruz. Ki bu ne demek? Bu sentetik ve cayır cayır saç diplerinizi yakan kimyasallardan kurtuldunuz demek. Çünkü Organicum'da sadece saçın gövdesine değil saçın köküne de etki eden bitki hidrosolü kullanılıyor.
Organik kızım, zararı yok. Düşünsene. Hem boyalı saçın rengini bozmaz. Boyasızı kuruya kuru, yağlıya. Hepsini ayırt etmişsiniz burada bak.
Ay, siz benim söyleyeceklerimin hepsini söylediniz.
Ben söyledim valla.
Şimdi şöyle ne oluyor?
Ama ben organik her şey benim çok dikkatimi çeker.
Öyle mi?
Çok ilgiliyim de ondan.
Ee, aynen sizin söylediğiniz gibi saç kökleri böyle habire boyanmaktan, fönlenmekten oluşan yılların yorgunluğundan kurtulup derin ve rahat bir nefes alıyor.
Tabii. Ben niye koyulaştırdım? Artık sarı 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 oryal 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 yıprandı. Ama şimdi bak kel kaldı kadın bak.
Ha, şimdi o da <laughs> Organicum'un bir başka.
<laughs> Organik vereceğim sana, organikum vereceğim. Saç çıkarıyor saç. Dipten fırlayacak böyle palmiye gibi. Çim adam gibi olacağım böyle dik dik. Evet hayatım.
Ee, Organicum'un önemli bir gücü yine aynı şey. Siz benim söyleyeceğimi siz söylediniz.
Evet bak.
Ee, saç köklerine etki ettiği için saçların e, kökünü güçlendiriyor ve saçı çıkartıyor. Erkeklerde de aynı şey geçerli.
Teşekkürler Gayeciğim, teşekkürler Organicum diyoruz. Vallahi muhteşem. Değil mi? Hı. Evet efendim.